Merhaba gençler, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bu videomuzda altıncı denememizin çözümlerini yapacağız arkadaşlar. Hazırsanız hemen başlayalım. Bir evin doğalgaz kombisine bağlı altı kalorifer peteği vardır. Bu evdeki kombinin sabit bir sıcaklık oluşturmak için tükettiği doğalgaz miktarı açık olan kalorifer peteği sayısının küpü ile doğru orantılıdır. Burada önemli bir bilgi var. Diyor ki arkadaşlar, açık olan kalorifer peteği sayısının küpü ile doğru orantılıdır. üç kalorifer peteği açık olduğunda günlük doğalgaz tüketimi on üç buçuk metreküptür. O zaman buradan orantı sabitini bulabiliriz. Şimdi üç kalorifer peteği açık olduğu için arkadaşlar burası üçün küpü K şeklinde olmalıdır. Ve bu ifade yirmi yedi K'ya eşittir. yirmi yedi K eşittir yüz otuz beş bölü on. Günlük tüketilen miktar yirmi yedi K'dır arkadaşlar. Bu miktar da yüz otuz beş bölü ona eşit. O zaman sadeleştirdiğimizde K ifadesini beş bölü on olarak buluruz. Bu da bize bir bölü ikiyi verir. Orantı sabiti bir bölü iki. Bir kiracı bu eve taşındığında doğalgaz sayacı iki yüz otuz sekiz metreküpü göstermektedir. Bu kiracı sabit sıcaklıkta çalıştırılmak üzere dört kalorifer peteği çalıştırılıyor. O zaman günlük ne kadar tüketir arkadaşlar? dördün küpü K kadar. Yani altmış dört çarpı bir bölü ikiden günlük otuz iki metreküp gaz tüketir. Buna göre yirmi gün sonra doğalgaz sayacı kaç metreküpü gösterir? E bir günde bu kadarsa yirmi günde yirmi çarpı otuz iki kadar olur. Bu da bize altı yüz kırk metreküpü verir. Başlangıçta da burası var arkadaşlar. Bana kaç metreküpü gösterir dediği için eklemem gerekiyor. altı yüz kırk artı iki yüz otuz sekizden buradan sekiz yüz yetmiş sekiz olarak cevabımızı buluruz. ikiye bakalım. Bir iş yerinde aynı gün işe başlayan Ömer ve Erdem'in aylık maaşları ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Ömer'in maaşı her dört ayda iki yüz T L artıyor. Erdem'in maaşı her altı ayda bir iki yüz elli T L artıyor. Ömer'in ilk maaşı üç bin T L'dir. O zaman yazalım. Ömer üç bin T L ile işe başlamış. Şuraya da Erdem diyelim arkadaşlar. Ömer ile Erdem ilk maaşlarını aldıktan iki yıl sonra maaşları eşitlendiğine göre Erdem'in ilk maaşı nedir? Şimdi şurası bir yıl olsun arkadaşlar. Burası da ikinci yıl olsun. Maaşları eşitleniyor. Şimdi iki yılda Ömer'in son maaşı ne hale geliyor arkadaşlar? Bakalım. dört ayda iki yüz T L ise bir yılda arkadaşlar on iki ay vardır. O zaman bunu üç ile çarptığımda Bir yılda üç çarpı iki yüzden altı yüz T L'lik bir zam gelir. Öyle değil mi arkadaşlar? O zaman bu altı yüz T L bir yıldaysa iki yılda altı yüz çarpı ikiden bin iki yüz T L olur. O zaman Ömer'in maaşı üç bin artı bin iki yüzden dört bin iki yüz olur. Ve son durumda arkadaşlar maaşların eşit olduğunu söylemiş. Erdem'in maaşı her altı ayda iki yüz elli artıyorsa on iki ayda ne kadar artar? iki yüz elli çarpı ikiden beş yüz T L. Şimdi ben bir yılda ne kadar arttığını buldum. iki yılda o zaman iki çarpı beş yüzden bin T L artar. O zaman ilk maaşı dört bin iki yüz eksi binden üç bin iki yüz olur arkadaşlar. Cevabımız C'dir. Bir tüccarın tahıl deposundaki pirinç sadece A ve B çuvalları biçiminde depolanmıştır. Bu tüccar depodaki pirincin iki bölü beşini A çuvalları ve kalanını B çuvalları biçiminde depolamış ve toplam yirmi üç çuval kullanmıştır. Hmm. O zaman şöyle diyelim arkadaşlar. Pirinçlerin toplam miktarı beş x olsun. Bunun iki bölü beşi A ise o zaman iki x kadarı A demektir. Tabii ki miktar olarak. Geri kalan üç x de B çuvalıdır. Şimdi bakalım toplam yirmi üç çuval kullanmıştır diyor. Tüccarın deposunda toplam kaç kilogram pirinç vardır? Şimdi miktar olarak iki x kadar A pirinci var. Tamam mı arkadaşlar? Bir çuvalda elli kilo var. O zaman burada iki x'i elliye bölerek kaç çuval A'dan olduğunu buluruz. Aynı şekilde üç x kadar B pirinci var. Burada bir torbada kırk kilo pirinç var arkadaşlar. Toplam miktarı kırka bölerek kaç çuval B olduğunu buluruz. Buradaki çuvalların sayısı yirmi üçtür. Şimdi burayı düzenleyelim arkadaşlar. Paydalarını eşitleyelim. dört, beş, sekiz x, on beş x'ten yirmi üç x gelir. yirmi üçler gider. X'i iki yüz buluruz. Tüccarın deposunda toplam kaç kilo pirinç vardır? Arkadaşlar zaten başlangıçta toplam beş x demiştik. beş çarpı iki yüzden bin kilo pirinç varmış. Ali, Burak ve Cem'in yaşları ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Ali Cem'in yaşındayken Cem on beş yaşındaydı. Cem Burak'ın yaşındayken Burak sekiz yaşındaydı. Şu anda işimi kolaylaştıracak bir veri arıyorum arkadaşlar. Ali Cem'den ve Cem ise Burak'tan büyüktür. O zaman büyükten küçüğe olacak şekilde yazalım. Ali, Cem, Burak. Üçünün de yaşları tam sayıdır. Buna göre üçünün yaşları toplamı en az kaçtır? Tabii ki farklı farklı çözülebilir. Aklıma gelen ilk çözümü yapmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi Burak sekiz yaşındaymış.
Burada x yıl öncesine gitmiş olalım. X yıl önce Burak sekiz yaşındaysa Burak'ın şimdiki yaşı x artı sekiz olur. Ve Cem Burak'ın şimdiki yaşındayken bakın arkadaşlar Burak sekiz yaşında. O zaman biz burada ne yaptık? X yıl öncesine gitmiştik. X yıl önceki yaşı x artı sekiz ise şimdiki yaşı nedir? iki x artı sekizdir. Bu yaşına x ekliyorum. Devam edelim. Ali Cem'in yaşındayken yani iki x artı sekiz yaşındayken Cem on beş yaşındaymış arkadaşlar. Bakın bu sefer ne yaptık? Bu sefer iki x artı sekiz eksi on beşten kaç yıl öncesine gittik? iki x eksi yedi yıl öncesine. Demek ki Ali de iki x eksi yedi yıl önce iki x artı sekiz yaşındaymış. Şimdiki yaşı nedir? Bu ikisini topladığımızda dört x artı bir olarak buluruz. Şimdiki yaşları bunlardır arkadaşlar. Ve hemen şöyle hesap edelim. Bunları topluyorum. dört x artı bir artı iki x artı sekiz artı x artı sekiz olmak üzere üçünün yaşları toplamı yedi x artı on yedidir arkadaşlar. Şimdi burada şuna dikkat edelim. Değerli öğrencilerim, Ali'nin yaşı Cem'den büyük. O zaman dört x artı bir ifadesi iki x artı sekizden büyük olur. iki x büyük yediden x üç buçuktan büyük olur. Şu ikisini kıyasladığımızda arkadaşlar dört x artı bir büyük x artı sekizden üç x büyük yedi olur. X büyük iki virgül küsür olur. Yani ikisini kesiştirdiğimizde tabii ki x büyük üç buçuk almamız gerekir. O zaman x'in alacağı en küçük tam sayı değeri dörttür. Neden tam sayı değerine baktım? Çünkü arkadaşlar üçünün de yaşları birer tam sayı. X en az dört oluyorsa dört kere yedi yirmi sekiz, on yedi ile topladığımızda arkadaşlar üçünün yaşları toplamı kırk beş olur. Süper bir soruymuş. Ev almaya hak kazanan kişilere TOKİ aşağıdaki gibi iki farklı ödeme seçeneği sunuyor. Birinci seçenek, paranın yüzde otuzunun peşin ödenmesi durumunda geri kalan para yüz yirmi ay eşit taksitlendirilecektir. İkinci seçenek, paranın yüzde kırkının peşin ödenmesi durumunda geri kalan para yüz seksen ay eşit taksitlendirilecektir. Birinci ödeme seçeneğini tercih eden bir kişinin ikinci ödeme seçeneğine göre aylık ödemesi bin beş yüz T L fazla olduğuna göre evin satış fiyatı kaç bin T L'dir? O zaman evin satış fiyatına yüz x diyelim arkadaşlar. Birinci seçeneği seçtiğinde yüzde otuzunu peşin verecek. Yani otuz x'ini peşin verecek. Geriye ne kaldı? yüz x eksi otuz x'ten yetmiş x kaldı. İşte bu yetmiş x kadar miktarı yüz yirmi ay taksit yapıyor ya, yüz yirmiye bölüyoruz, bir taksitini buluyoruz.
Şimdi ikinci seçeneğe bakın arkadaşlar. yüzde kırkını peşin veriyor. Yani kırk x'ini. yüz x eksi kırk x'ten altmış x kalıyor. Bu altmış x kadarını yüz seksen aya bölerek bir taksitinin fiyatını buluyoruz. Ve burada arkadaşlar farkın bize bin beş yüz olduğunu söylüyor. Şimdi şuraya bir bölü üç diyebiliriz arkadaşlarım. Şunlar gitti. Payda eşitleyelim. yedi x eksi dört x bölü on iki eşittir bin beş yüz. Buradan üç x bölü on iki gelir. Sadeleştirdiğimde x bölü dört gelir. X ifadesi altı bin olur. Burada evin fiyatı yüz x'ti arkadaşlar. altı bini yazdığımızda bir, iki, üç, dört, beş olmak üzere altı yüz bin T L oluyor arkadaşlar. Üretim ve paketleme olmak üzere iki bölümden oluşan bir fabrikanın maliyet giderleriyle ilgili olarak aşağıdakiler biliniyor. Üretim kısmındaki her bir işçi çalıştığı her saat için kırk T L ücret almaktadır. Paketleme kısmındaki her bir işçi çalıştığı her saat için elli T L ücret almaktadır. bir kilogram paketlenmemiş ürünün maliyeti işçilik hariç yirmi T L'dir. Yani arkadaşlar bir şey üretmek için önce malzeme alırsın ya, ham maddesi diyelim. Bu gelen ham maddenin bir kilogram maliyeti yirmi T L'ymiş. Bu fabrikanın üretim kısmındaki her bir işçi saatte sekiz kilo ürün üretmekte. Paketleme kısmındaki her bir işçi ise saatte on iki kilogram ürün paketlemektedir. İşçilik ücreti de eklendiğinde yirmi dört kilogramlık paketlenmiş ürünün maliyeti kaç T L'dir? Öncelikle yirmi dört kilogram olan ham maddenin maliyetini hesaplayalım. bir kilogramı yirmi T L ise yirmi dört kilogramı yirmi dört çarpı yirmiden dört yüz seksen T L olur. Şimdi arkadaşlar üretim kısmında işçi sekiz kilo ürün üretiyor. Yani bir saatte sekiz kilo ürün üretiyor. yirmi dört kilogram için üç saat çalışması gerekiyor. bir saatte kırk T L alıyorsa üç saatte üç çarpı kırktan yüz yirmi T L alır. Şimdi biz ürünü ürettik. Bir de bunun paketlenmesi var arkadaşlar. Paketlemede işçi saatte on iki kilo ürün paketliyor. Arkadaşlar on iki kilo ürünü bir saatte paketliyorsa yirmi dört kilo ürünü iki saatte paketler. E bir saatte elli T L alıyor. iki saatte ne kadar alır? iki çarpı elliden yüz T L alır. O zaman arkadaşlar yirmi dört kilogramlık paketlenmiş ürünün maliyeti kaça gelir? yüz yirmi artı yüz artı dört yüz seksenden kaça geliyor? on, beş, altı, yedi yüze gelir. Cevabımız Edirne'dir.
Bir kuru yemişçi iki çeşit cevizi karıştırarak satmaktadır. Kullanılan cevizlerden birinci çeşit cevizin ağırlığı ikinci çeşit cevizin ağırlığının iki bölü beşi katıdır. Arkadaşlar o zaman şöyle diyelim. Birinci çeşit, ikinci çeşit. İkinci çeşit cevizin ağırlığına beş x dersek iki bölü beşi katı diyor ya, beş x'in iki bölü beşi iki x olur. Birinci cevizden iki x kadar, ikinci cevizden beş x kadar e, karıştırılmış. Birinci çeşit cevizin kilogram satış fiyatı ikinci çeşit cevizin kilogram satış fiyatının beş bölü dört katıdır. Arkadaşlar mesela bu dört K T L'ye satılmış olsun. O zaman beş bölü dört katı olduğu için beş bölü dört çarpı dört K'dan bu da beş K T L'ye satılmış olur. Oluşan karışımın kilogram satış fiyatı altmış T L'dir. Şimdi birinci cevizin bir kilosu beş K T L ise iki x kadarı ne kadardır arkadaşlar? iki x çarpı beş K T L'dir. İkinci cevizin kilosu dört K T L ise beş x kadarı da beş x çarpı dört K T L'dir. Şimdi arkadaşlar ne diyor? Oluşan karışımın kilogram satış fiyatı altmış T L'dir. Oluşan karışım iki x artı beş x'ten yedi x olur ve kilosu altmış T L ise altmış çarpı yedi x'e gelir. Buradan on x K, yirmi x K'dan otuz x K gelir. Buradan da yedi x altmış var arkadaşlar. X'ler gitti. Bunu da sadeleştirdiğimde K'yı on dört bulmuş oluruz. İkinci çeşit cevizin kilogram satış fiyatı kaç T L'dir? Buna dört K demiştik arkadaşlar. dört çarpı on dörtten cevabımız elli altı olur. Aşağıdaki dairesel pistin A noktasına hızları otuz metre bölü saniye ve otuz altı metre bölü saniye olan iki araç gösterilmiştir. Bu iki araç aynı anda zıt yönlere hareket ettiğinde yirmi saniye sonra karşılaşıyorlar. O zaman pistin çevresini hemen hesaplayalım. Bakın metre bölü saniye diyor. Saniye ile çarparsam alacağı yolu bulurum. Arkadaşlar bu buraya geldi. otuz çarpı ikiden altı yüz metre yol aldı. Bu buraya geldi. otuz altı çarpı yirmiden yedi yüz yirmi metre yol aldı. Pistin çevresi altı yüz artı yedi yüz yirmiden bin üç yüz yirmi metre oldu. Buna göre aynı anda aynı yöne doğru hareket etselerdi kaç saniye sonra iki araç ilk kez yan yana gelirdi? Bu sefer arkadaşlar ikisini aynı yönde istiyoruz. O zaman tekrar yan yana gelmeleri için pistin çevresi kadar bir fark olması gerekir. Diyeceğiz ki pistin çevresi eşittir hızları arasındaki fark çarpı süre. Burada arkadaşlar sadeleştirdiğimizde iki yüz yirmi saniye gelir. Bize ne diyor? Kaç saniye sonra diyor? Cevabımız iki yüz yirmi olur.
Aşağıdaki tabloda iki bin on altı iki bin yirmi yılları arasında üretilen A B C ürünlerinin toplam üretim içindeki yüzdesi verilmiştir. Yukarıdaki tablonun bazı verileri kullanılarak aşağıdaki daire grafiği çizilmiştir. Daire grafiğinde hangi yıldaki üretim dağılımı gösterilmiştir? Şimdi arkadaşlar yüz kırk dört, yetmiş iki, şuraya da yüz kırk dört gelsin ki toplamı bize üç yüz altmışı versin. Buraya biz K dersek yetmiş ikinin iki katı yüz kırk dört ya, burası iki K olur, burası iki K olur. Toplamda arkadaşlar beş K olur. Şimdi üç yüz altmış dereceye beş K denk gelmekte. Burada K'ya ne kadar denk gelir arkadaşlar? Ya da şöyle diyelim. üç yüz altmışa beş K denk geliyor değil mi? Hmm, ya da şöyle diyelim arkadaşlar. beş K'ya K denk geliyor. Peki yüzde şurayı bulmaya çalışacağız. Yüzde ne olur? beşe bölmüş. beşe böldüğünde yüzde yirmi elde ederiz. Yani arkadaşlar o zaman yüzdelik olarak düşünürsek burası yüzde yirmi ise bunlar da iki katı olduğu için buralarda yüzde kırk olacaktır. Böyle bir ifade hangi yılda var? kırk kırk yirmi arıyoruz. Bakın arkadaşlar şurada var. Cevabımız iki bin on yedi olur. Aşağıdaki tabloda içerisinde bin altı yüz soru bulunan matematik soru bankasını çözmek için Alya'nın yaptığı günlük program ve süreleri verilmiştir. Soru çözmeye pazartesi günü başlayan Alya, saatte ortalama otuz altı tane matematik sorusu çözmektedir. Buna göre Alya soru bankasını hangi gün bitirmiştir ve o gün kaç soru çözmüştür? Şimdi arkadaşlar saatte otuz altı matematik sorusu çözüyor. İsterseniz önce bir haftada kaç soru çözüyor onu bulmaya çalışalım. Toplam süre nedir? üç yüz, üç yüz daha altı yüz, yüz elli daha yedi yüz elli, doksan daha sekiz yüz kırk. Toplamda sekiz yüz kırk dakika geçmiş. Arkadaşlar sekiz yüz kırk dakikayı altmışa bölüyorum. Neden? Saatte otuz altı tane soru çözüyor ya. Kaç saat olduğunu bulmaya çalışıyorum. Bu da bize on dördü veriyor arkadaşlar. Demek ki bir haftada on dört saat soru çözüyormuş. Bir saatte otuz altı tane çözüyorsa on dört saatte on dört çarpı otuz altı olur. Hatta bunu şöyle yazalım arkadaşlar. Kolayca çarpalım. üç yüz altmış artı altı kere dört yirmi dört yüz kırk dört ve topladığımızda beş yüz dört soru oluyor arkadaşlar. Bir haftada beş yüz dört soru çözüyor. Peki bin altı yüzü beş yüz dörde bölelim, kaç hafta oluyor onu bulalım. Arkadaşlar üç kere oluyor. üç kere dört on iki, bir, on beş. Buradan seksen sekiz soru kalıyor. üç hafta geçti. Geriye seksen sekiz soru kaldı. Pazartesi günü arkadaşlar yüz yirmi dakika iki saattir. iki çarpı otuz altıdan yetmiş iki soru çözer. O zaman şuraya kaç tane soru kalıyor? seksen sekiz eksi yetmiş ikiden on altı soru kalıyor arkadaşlar. Halbuki salı günü normalde çözmesi gereken nedir? doksan dakika ya. Ee, burada altmış dakikada otuz altı çözüyor. doksan dakikada otuz altı artı on sekizden elli dört soru çözmesi gerekir. Ama ne olmuş? Salı günü on altı soru çözmüş. Demek ki kitabı salı günü on altı soru çözerek bitiriyormuş arkadaşlar. Ardışık iki doğal sayının kareler toplamı biçiminde yazılabilen asal sayıya şık Pisagor asalı denir. Örnek beş asal sayısı beş eşittir birin karesi artı ikinin karesi eşitliği sağladığından şık Pisagor asalıdır. Buna göre iki basamaklı şık Pisagor asallarının toplamı nedir? Teker teker yazacağız arkadaşlar. Şimdi ikinin karesi artı üçün karesi dört artı dokuzdan on üç olur. üçün karesi artı dördün karesi dokuz artı on altıdan yirmi beş olur. dördün karesi artı beşin karesi on altı artı yirmi beşten kırk bir olur. beşin karesi artı altının karesi yirmi beş artı otuz altıdan altmış bir olur. altının karesi artı yedinin karesi otuz altı artı kırk dokuzdan seksen beş olur. Daha fazla devam edersek üç basamaklı geliyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim. yedinin karesi kırk dokuz, sekizin karesi altmış dört. Burada üç basamaklı geldi. Şimdi bu şekilde olup asal olanları bulacağız. on üç, kırk bir, altmış bir asaldır. Ve buradaki üç sayının toplamı da bize yüz on beşi verir. Aşağıdaki eşitliklerde daire, üçgen, kare sembolleri birer sayıyı temsil etmektedir. İfadeler verilmiş arkadaşlar. İfadesinin değeri nedir diyor. Mesela kare sayısı neye eşit? Yuvarlak ile üçgenin toplamına. Ben burada kare yerine yuvarlak artı üçgen yazacağım. Yanında bir tane daire var arkadaşlar. Onu çıkartıyoruz. Bölü üçgenden şunlar gider. Üçgen bölü üçgen ifadesi bize biri verir. Bunlar aynı sayıyı temsil ettiği için oranladığımızda bir olur arkadaşlar. Evet değerli öğrencilerim, böylelikle altıncı deneme sınavımızı da bitirdik. Umarım bütün sorular güzelce anlaşılmıştır. Bir sonraki denemede tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.